Kara sevda yazdım, durdum kağıda. Günler acımasız gelir bak bana. Tasayı, evhamı koydum yan yana. Sakinlemez şu yüreğim sevdiğim. Okyanuslar evim, ırmak gözyaşım. Ne yaz bahar oldu ömür, ne kışım. Çok seviyor diye ben aldanmışım. Yağmur gibi çile yağar sevdiğim. Vuslat, vuslatı bekledim, sensiz hep senle. Oyalıyor, eğleniyorsun benle. Elin elimdeydi, gezerdim benle. Aramıza dağlar girdi sevdiğim. Gözümde yaş kurudu bak akmıyor. Günler seni benden aldı, saklıyor. Gözden değil, yürekten yaş geliyor. Yasımı ben tutuyorum sevdiğim. Karlar kara yağdı benim üstüme. Yar sevmedim inan senin üstüne. Yeter artık, gelme benim üstüme. Ağır geldi bana sevda, sevdiğim. Böyle bilmez idim, kara sevdaymış. Sevilen, seven hepsi bir ağlamış. Gurbet giden karaları bağlamış. Batıl inanç taşıyorum sevdiğim. Alev oldu sanki cehennemdeyim. Bilemedim sen gör, ben ne haldeyim. Hem dediğin hem baktığın yerdeyim. Gönül artık durmak ister sevdiğim. Çamura bulandı bütün duygular. Seni her gün bana bir bir sordular. Bilmem, yüreğimde dedim, sustular. Gözyaşımdan çöl yeşerdi sevdiğim.
Yeter artık, uzak durma ne olur. Bu günahlar bir gün senden sorulur. Huzuru mahşerde divan kurulur. Şahitlerim çoktur benim sevdiğim.